Adam sigara paketini açar açmaz içinde küçük bir kuş saklanmış olduğunu gördü. Onu dikkatlice telefonunun üzerine koydu. Aslında adam bir Amerikan ajanıydı ve o kuş da herhangi bir binanın içine girip aynı anda gözetleme ve casusluk yapabilen bir mikro droneydi. Bölgenin on bin metre üzerinde bir Amerikan Predator drone'u daireler çiziyordu. Hellfire füzeleriyle donatılmış, her an saldırıya hazırdı. Kısa süre içinde drone'dan gelen canlı görüntü karargaha ulaştı. Karargah kimlik doğrulamasını yaptı. Adamların ikisi merkezi komutanlığın aradığı teröristlerdi. Ajan kalan odaları da kontrol etmesi için emir aldı. Fakat sonraki manzara adamın nefesini kesti. Bitişikteki odada büyük miktarda patlayıcı saklanmıştı. Belli ki büyük bir terör saldırısının hazırlığını yapıyorlardı. Karargah derhal üst komutandan uzaktan saldırı izni istedi. Fakat üst komutan uluslararası sonuçlardan çekiniyordu. Teröristler harekete geçmek üzereydi. Ancak üst komutan patlamanın etki yarıçapının önce değerlendirilmesini istedi. Çünkü patlama çok geniş olacaktı ve sivil kayıpları riski yüksekti. Zaman daralınca kadın albay değerlendirme ekibine baskı yaptı ve patlama yarıçapı hesabının sahte düzenlenmesini sağladı. Rapor, sivillerin zarar görmeyeceğini söyleyince üst komutan saldırıya hemen onay verdi. Albay doğrudan drone pilotuyla iletişime geçti ve hedefe ateş açmasını emretti. Fakat pilot tam ateş etmeye hazırlanırken ekranında bir kız çocuğu belirdi ve bütün plan altüst oldu. Albay pilota baskı yapmaya devam etti. Ancak pilot kızın patlama merkezinden yalnızca bir duvar ötede olduğunu gördü. Füzeyi ateşlerse kız kesinlikle hayatta kalamazdı. Pilot hızla kararını verdi. Emre uymayı reddetti.